Kanalıma hoş geldin. Bugün sizinle evde beş dakikada en basit şekilde yapabileceğimiz manikürü gösteriyorum. Hadi geçelim. Sizinle böyle romantik bir ortam oluşturdum. Mumlar falan. Hemen geçiyorum. Bir önceki videomda bahsettiğim peeling olarak böyle kahve, kahve telvesi, Türk kahvesi bu arada. Yağ, Hindistan cevizi yağı, bu zeytinyağı da olabilir, normal yağ da olabilir ve şeker peelingi. Dolapta unutmuşum, biraz donmuş, o yüzden biraz ısıttım. Hemen alıyorum şuradan. Hemen geliyor zaten gördüğünüz gibi. Hop. Pil, yağ gördüğünüz gibi sürüyorum bu şekilde. Hıy. Sür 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 sür. Masaj yap. Yani iki üç dakika masaj yapıyoruz. E, tabi bunun içine ay limon, bunun içine değil, ayrıyetten limon ve karbonatla tırnaklarınızı beyazlatma işlemi yapabilirsiniz. Ama bu çok sık yaparsanız limonun içindeki ve karbonatın içindeki asitten dolayı tırnaklarınıza zarar verir. Ellerimi hemen yıkayıp geliyorum. O peeling hemen yıkadım geldim. Şu an tırnaklarım da tabii ki yumuşak falan ama bir önceki videoda önerdiğim kendi kremim ya da herhangi bir markanın böyle tırnak bakım yağını kullanabilirsiniz. Ben Flormar'ı kullanıyorum. Flormar vitamin E vitamini olanını kullanıyorum. Bu şekilde tırnak diplerine sürüyorum. Çakır'ın havlama seslerini duyuyor olabilirsiniz. Yani gelse de yapacak bir şey yok. Bu şekilde. Masaj yapıyoruz. Güzelse, güzelse, güzelce emsin. Buyurun. Hızlı manikür yapmak istiyorsanız tırnak etlerinizi kesme işlemine sakın girmeyin. Tırnaklarınızı itebilirsiniz. Tırnak itici, tırnak itici olarak benim bu şekilde metal tırnak iticim var. Böyle gördüğünüz gibi bu böyle törpülerinizin uçlarında tırnak iticileri var. Bunları kullanabilirsiniz. Birçok çeşit sunuyorum size. Bu şekilde hani böyle her yerde satılan manikür setleri vardır. Bir milyoncularda bile var. Onların içinden çıkan bu şekilde uçlu tırnak iticileri ve bu şekilde bunları kullanabilirsiniz. Normal hayatta da tırnağınız, tırnak etinizi kesmek zorunda değilsiniz. İterek de yapabilirsiniz. Çakırımın tüyü.
Hemen şöyle göstereyim. Şu şekilde gözüküyor mu? Şöyle yapayım. Bu arada tırnağımın üstü bir önceki videomda tırnaklarımı gösterdikten sonra çatladı. Nazar var, nazar var. Yani göz olanın gözü çıksın mı desem. Bu şekilde hemen tırnak etlerinizi itiyorsunuz. Özellikle bunu göstermeme gerek yok. Hatta törpü ucuyla. Yani herkesin evinde törpü vardır. Tırnak itici olmasına gerek yok. Portakal çubuklarını biliyorsunuz, tahtada olan çubuklar. Tahtada olan çubuklar ama tahta olan çubuklar var. Bende onlardan vardı. Yüzlü şekilde vardı ama bitmiş. Bazı noktalarda çünkü. Şöyle yakından göstereyim. Gözüküyor mu? Bakalım. Netleştireyim biraz daha. Evet. Şu şekilde. Da benim şu an normalde normal manikürümü yapma zamanım gelmiş. Kuru manikür yapıyorum ben normalde. Ama yapmak istemiyorsam, vakit bulamıyorsam. Ay, oğluşumun tüyleri var, kusura bakmayın. Hemen bu şekilde itiyorum. Bir de benim e, şu şekilde etlerimin bu şekilde gel, nasıl geldiğini soruyorsunuz. Bu şekilde gelmesinin sebebi kuru manikürden ayarlıyorum ben. Normalde böyle değil ve benim tırnak etlerim çok çabuk uzar. Bakın şimdiden mis gibi görüntü oldu. Tırnaklarımın sarı renkli olmasına takılmayın. Çünkü ben çok fazla oje kullandığım için ve havalandırmadığım için birazcık sarılık olabiliyor. Bu çok sık oje kullanan herkeste vardır. Tırnağınızı şekillendirmek istiyorsanız hemen hızlı bir şekilde tırnağınızı şekillendirebilirsiniz. Benim tırnaklarım badem. Normalde küt ama ben bademe çeviriyorum. Bu şekilde metal törpü kullanıyorum genelde. Cam törpüyü eskisi kadar çok tercih etmiyorum. Çünkü bunun ömrü doldu gibi istediğim etkiyi alamıyorum. Gratis Eclipse'den aldım. Ve cam törpüden sonra muhakkak kağıt törpü kullanıyorum. Ah! <laughs> Şey, kağıt törpüyle mumu söndürdüm. <laughs> Siz onu görmüyorsunuz. Hemen törpü şeyine geçelim. Şu fazla kalınlaşmaya başlamış. Yanlardan şu şekilde törpülüyorum. Törpünün sesinden <laughs> hoşlanmayanlar, içi gidenler oluyor. O yüzden burayı hızlandırıyorum ve hemen müzik koyuyorum.
Ben bu şekilde tırnaklarımı törpüledikten sonra hemen, yani bu hastalık gibi bir şey, dezenfektan sıkıyorum. Oh, nasıl parladı gördünüz mü? Dezenfektanımı sıkıyorum. Burada saçımı boyadığım için tırnağımın bazı kenarlarında boya kaldı. Hayatımda ilk defa boya yaptığım için böyle şeyler olacağını bilmezdim. Bilseydim eldiven takardım. Bu şekilde Watsons'tan bu dörtlü törpü almıştım. Görmüşsünüzdür muhakkak. dört numaralı tarafıyla şöyle hepsinin üstünden geçiyorum. Çok, yani çok fazla bastırmıyorum. Bir numarasını kullanmayın lütfen. Bir numarası yani dehşet bir şey yapıyor. Tırnağınızı hasar bırakıyor. Tırnağınıza istediğiniz şekli verdikten sonra ben şöyle hemen bir markanın nemlendiricisini alıyorum. Bu şekilde ellerimde nemlendiriyorum. Bu önemli bir detay. Kendinize el masajı yapıp kendinizi şımartabilirsiniz. Nemlen... Bu ne ya? Hacım nasıl el şey yapmak bu ya? Nemlendirmek. Bu şekilde ellerinizi nemlendirdikten sonra hemen tırnak güçlen koruyucu sürmeye geçelim. Hemen geri geldim. Ben bu sefer Pastel'in keratin güçlendirici tırnak koruyucusunu kullanacağım. Hemen bu şekilde hop, hızlıca. Zaten bu ürünler, tırnak altına sürdüğünüz ürünler çok hızlı kuruyor. Yani bu manikürü, manikür değil aslında, tırnak bakımı daha doğrusu, yapmanız gerçekten beş dakika. Hele eliniz, yani ilk başlarda biraz yavaş olabilirsiniz ki elinizi hızlandırdıktan sonra beş dakika sürmeyen bile var. O derece söyleyeyim. Oh. Hemen şipşak. Orada şunun tüy çıktı. Görüyor musunuz? Bu şekilde bakın. Hemen tırnak bakımını yaptım. Yapabileceğiniz en hızlı tırnak bakımı budur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Instagram'da, Instagram'da, Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda ne istediğinizi, nasıl bir video istediğinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Öpüyorum sizi. Görüşürüz.